Merhaba arkadaşlar, OHA Diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün nostaljik ev aletlerini inceleyeceğiz. Hazır mısın Yasmin?
Evet.
Çak.
Bu ne bu?
Bilmiyorum ben.
Nedir bu? Hiç hiçbir fikriniz var mı?
Sosyal dersinde görmüştüm.
Görmüştün sosyal, evet.
İçine bir şey koyuyorsun.
Evet.
Suyun böyle lamba falan oluyor.
İç, aynen bu bir gaz lambası. Ee, içine gaz yağı koyuyorsun. Biz koyduk zaten gaz yağı.
Hı hı.
Birazdan yakacağız.
Hmm, ne Nazlı bu?
Gaz lambası.
Eskiden bunları kullanıyordu insanlar. Böyle kibritle yanıyordu bu. İşte bunu eskiden böyle güzel kibrit yoktu.
Eskiden böyle güzel kibrit mi vardı?
Ama şimdi bırak karıştırma ya. Tamam işte bir kibrit vardı yani.
Evleri bununla aydınlatıyorlarmış. Ya.
Benim anneannemde sanırım yok.
Şimdi aşağıda bir fitil gibi bir şey var, böyle ip gibi. Böyle açınca böyle dışarı doğru çıkıyor.
Aa.
Biraz dumanlı bir arkadaş tabii.
Korkacak bir şey yok. Evet, bir de şimdi üzerine bunu koyalım. Evet.
Ve fışkırıyor burada.
Vay.
İşte bu böyle yanıyor. Böyle ne oluyor? Hem aydınlanıyor, biraz ısınıyor ortalık falan filan.
O zamanlar şömine yok muydu?
Nasıl? Ne?
Şömine ya da...
Şömine vardı da şömine ısınmak için, bu aydınlatmak için. Bunu böyle eline alıp pıtı pıtı geziyorsun.
Evde böyle bir şey olursa ne yaparsın Yasmin? Hoşuna gider miydi?
Vallahi o zaman kendimi kilitlerim.
Ya böyle de sönüyor işte. Güzel ama değil mi?
Çok güzel.
Evet, çok güzel.
Şimdi kızlar bunun ne olduğunu biliyor musun? İlk Zeynep senle başlayalım. Biliyor musun bu ne?
Ben bilmiyorum. Flütü alıyorsun, bunun içine koyuyorsun. <laughs> Evet.
Ha, flütün kabı diyorsun sen bu.
Bak bir eline al, bir tart şöyle bir. Ağır da bir şey zaten.
Tahminin güzel tahmin ama yanlış tahmin ne yazık ki.
<laughs>
Çünkü bu bir kahve değirmeni, yani kahve öğütücüsü.
Nasıl çalıştığına dair bir fikrin var mı peki? Hiç görmüş müydün çalışırken?
Hiç görmedim ama belki döndüre, döndürülerek çalışıyordur.
Aynen öyle. Bak burayı açıyorsunuz. Buradan böyle bir aparatı çıkıyor.
Kahve kokuyor. Bak o zaten kahve çekirdeği.
Bak bunun içine böyle koyuyoruz. Şuradan da biraz daha. Sonra bunu buraya tekrardan takıyoruz. Şunu da şöyle takıp.
Açılmasın.
Evet, çeviriyoruz.
Çeviriyoruz.
Ah, şu an Yasmin hayatında ilk defa kahve öğütüyor.
<laughs> Bana ver.
Evet. Vallahi öğütmüşüz ya.
Aa.
Bak Yasmin, demek ki kahve bu hale geldi işte. Daha sonra bunu alıyorlarmış, Türk kahvesi yapıyorlarmış.
Evet, böyle öğütülmüş kahvemiz oldu. Sonra bunu ne yapıyoruz? Demliyoruz, içiyoruz.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bunu kullanmak ister miydiniz evde? Sana sorayım Zeynep.
Ee, ben istemezdim çünkü benim evde e, poşette şunun gibi kahveler var.
Ya içilebilir mi bu kahve şimdi?
Hayır, bu bunu ne yapıyorsun? İşte suda demliyorsun. Çay nasıl demlenir? Biliyor musun çay demlemeyi?
Suda demlenir.
Ha, hani böyle üzerine su dökersin falan. Hani bunu da aynı şekilde demliyorsundur. Ya da belki böyle bir şeyde nedir? Ufak bir tasta belki kaynatıyorsundur.
Burak sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun Burak?
Evet, üçüncü ürünümüzde nostaljik bir ütü. Artık bu ütü, bunu yani bunu anlayabilirsin ne olduğunu.
Evet. Anlayabiliriz.
Düşürsen elimi kıracağım.
Sonra su fışkırtıyor.
Evet ama bunda suyu sen kendi elinle atıyorsun.
Bu da böyle bak, bu eski tip. Bundan böyle buhar falan çıkmıyor. İsterseniz böyle oynayabiliyorsunuz.
Peki bu ütü hayatında olsun ister miydin? Evde bunu kullanmak ister misin?
Bu şey ne ki?
Hayır.
Ya aslında ben doğrusunu söyleyeyim, ben bugünkü ütü nasıl olduğunu bilmediğim için bu ne kadar bu eski oldu bir fikrim yok yani.
Peki şey duydun mu? Kafa ütülemek diye bir şey duydunuz mu hiç?
Ben hiç duymadım.
Duydum bir deyim.
He?
Duydum bir deyim.
Ne demek tam?
Emin değilim.
İşte bu. Eskilerden bu. Kafa ütülemek.
Böyle mi?
Polis mi?
Konuş bak, kim arıyor? Seni arıyorlar.
Alo.
Saçını ütülettin mi hiç?
Hayır.
Ya eskilerde fön makinesi yok. Saçını bununla ütülüyor. Zeynep ya. Şimdi kuaföre saçım biraz böyle olsun, saçım biraz öyle olsun diyorsunuz. Doğru muyum?
Doğru.
Hadi o zaman geçelim bunu.
Sıra geldi son ürüne Yasmin, hazır mısın?
Evet.
Son ürün ne?
Telefon.
Telefon.
Konuştun mu hiç peki bu telefonla?
Ee, bozuk da anneannemdeki, o yüzden hiç konuşamadım.
Hı.
Alo.
Sıfırdan alıyorsun, şuraya kadar bir değdirirsin. Bu sıfır oldu. Sonra beklersin geri gelmesini. sıfır beş yüz mesela, beş yüz otuz.
Peki yanlış yazarsak silemiyoruz değil mi?
Ee, şurada şey var. Silme tuşu diyormuşum, yok da böyle şeyler. <laughs> Öyle bir şey yok. Silemiyorum. Kapatıyorum öyle yapıyorum. Ayaks yanlış oldu bir daha.
Niye?
Cep telefonu daha iyi. Hem cebine sığıyor.
Evet. E, bu da sığar.
Ne sığar mı?
Nasıl bir cep olduğuna bağlı olarak.
Bak nereden nereye gelmişiz ya, görüyor musun? Bu da telefon, telefon. İnanabiliyor musun?
Ha.
Alo Necla Hanım. Biz kahveyi hazırladık. Ha, Zeynep Hanım burada. Konuşmak ister misiniz?
Alo Necla Hanım.
Kimi arıyorsun?
Kimse.
Niye?
Çektim. Çok da güzel çıktı.
Ama bu nereden görüyorsun fotoğrafı?
Kamerası nerede?
E şuradan bak.
Baksana ne güzel çıkmışsın. Değil mi?
Hiç gözükmüyor.
İyi çıkma. <laughs> Trolledi beni.
Hangi numaranın nereden aradığını nasıl bilebileceğiz? Altından falan mı?
Yok canım. Niye bir işte burada çeviriyorsun ha?
Ha, altında da numarası falan mı yazıyor?
Hayır hayır.
Tamam, görüşürüz, öpüyorum.
Bay bay.
Hadi bay bay. Bay bay.
Bay bay.
Oğlum zaten kıracak, kafaya koydu. Mahvet onu.
Bravo, bravo.